Bir şarkı çalıyor ve kulağımda sadece o şarkı var. Haber gelmiyor yerden. O şarkıyla beraber çok zor günler yaşadım. Çok zor bir aşk ama. İmkansıza yakın.
Haber gelmiyor yardan. Belli beni sevmiyor artık. Varsın bana.
Yüreğinin gitmek istediği yere gidemiyorsan işte o zaman yaşamak sadece nefes almaktan ibarettir. İnsanın gönlü yorulunca dünyanın pek de bir önemi kalmıyor.
Bana son bir kez güzel bir şey söyle.
Seni çok seviyorum. Seni son nefesime kadar seveceğim.
Ben de seni çok seviyorum.